Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ım, oyun videolarıma geri döndüm arkadaşlar, P K X D videolarıma. Bugünkü videomuzun konusu aslında evlerimi gösteriyorum konusu. Yani bu videoda başlıktan da anladığınız üzere bütün P K X D'deki evlerimi göstermeye çalışacağım. Ondan önce size bir açıklama yapmak istiyorum. Geri döndüm dediğim gibi oyun videolarına. Ee, yani önceden de çekiyordum. Ee, bir sürü videolarım vardı. Yani bazılarını tek başıma çekmiyordum tabii ki. Mesela kuzenim Sümeyye ile dört videomuz vardı. Ee, bir tanesi P K X'deydi yanlış hatırlamıyorsam. İki tanesi Granny'ydi, bir tanesi de Scary Teacher'dı. Serra diye bir arkadaşım var. Ona da beş altı videomuz olmuştu. Sonra bir sürü daha arkadaşlarımla videolarım olmuştu arkadaşlar. Özellikle P K X'de. Geri dönmeye karar verdim. Aslında, e, bir sürü yirmiden fazla vardı uzun videom. Ama hepsini sildim. Neden? Çünkü izlenmiyordu ve izlenmemesi beni gerçekten üzüyordu. Ben de shortslar daha fazla izleniyor diye kanalımı shorts kanalı yapmaya karar verdim. E, o yüzden uzun videolarımın hepsini silmiştim. Ama karar aldım. Artık shorts videosu yapmak, yani K-pop'la alakalı yapıyordum ben. Blackpink'le falan özellikle. Ama yani onlar da artık çok klasik gelmeye başladı. Çünkü aynılarından herkes çekiyor neredeyse ve konu bulamıyordum. Geri dönmeye karar verdim oyun videolarına, özellikle P K X D'ye. Yine bazılarını tek başıma çekmem. Yine kuzenlerim, arkadaşlarım falan yer, al-, yer alır diye düşünüyorum. Ee, bu arada adım Eda. Belki beni önceden izleyenleriniz vardır uzun videolarımı. O kadar olduğunu düşünmüyorum ama vardır bence. Abonem o kadar fazla değil ama her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden inşallah popüler olacağımı düşünüyorum. O zaman videomuzun konusuna geçelim. Hemen ev, evime gidelim. Hangi evden başlasak? İlk sıradan başlayalım. Aslında yine ilk videoya çekeceğim zaman yine evlerimi gösteriyorum içeriğiyle yapmıştım. Ama onu sildim bildiğiniz gibi. Bundan başlayalım. Bu arada evlerimi bayağı değiştirdim. Önceki videolarımı izleyenler için söyleyeyim. Ben bu evi parti evi yaptım. Gördüğünüz gibi böyle dans etmek için yerler falan var. Böyle. Şimdi şuralara bakalım. Burası konfeti odası. Şurası da şöyle şeyleri koymuştum. Aslında bu parti evini bir videomda yapmıştım.
Çıkalım yukarıya. Burası da böyle işte yapmışım. Şarkı söyleme yeri falan koymuşum. Bu evim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sıradaki evimize gidelim. Bakalım hangisi? Evet, bu. Bu evi ben oyun evi olarak yapmıştım. Böyle çok güzel bir yukarı çıkma alanı yapmıştım. Alttan başlayalım. Burada salıncağımız var. Böyle koltuklarımız var. Böyle uçak gibi bir şeyimiz var. Sonra beşiğimiz var. Niye bunu böyle koymuşum bilmiyorum. Koltuklarımız var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Çadırlarımız. Yine bir şarkı söyleme yerimiz. Sonra konfetilerimiz. Şarkı söyleme yerimiz böyle. Havuzumuz. Ayıcıklarımız. Böyle gördüğünüz üzere. Evet, bu evim böyle. Aslında daha bitmedi, pardon. Böyle de trambolimiz var bu arada. Yukarı çıkalım. Daha bitmedi. Ben buraya parkur gibi bir şey yaptım. İnşallah düşmeden karşıya geçerim. Evet, geçtim. Bakalım. Ben de unuttum bu arada. Böyle oyun makinelerimiz. Sonra neler böyle teknolojik aletlerimiz var. Böyle tuvalet. Buraya neden tuvalet yapmışım ben? Şu an düşündükçe kendimi sorguluyorum. Masalar, sandalyeler, koltuklar derken bakın düştüm. Neyse arkadaşlar, çıksam mı? Çıkayım. Yok, çıkmayayım. Bir de hayvanlar için bir şeyler koymuştum. Bu evimde bu, bu şekilde arkadaşlar. Oyun evi yaptım. Tekrar edeyim. Bakalım. Sırada laboratuvar ev ama ben burayı karakol gibi bir şey yapmıştım. Değiştirmediysem hatırlamıyorum çünkü. Çünkü bu evlerimi çok kullanmıyorum. Öyle yaptım. Duruyor yani. Bakayım. Evet, karakol olarak kalmış. Gördüğünüz gibi bilgisayarlar var. Dolaplar falan koymuşum. Bakalım. Burası yemekhanesi karakolun. Masalar, sandalyeler. Şuraya küçük bir tuvalet yapmıştım. Hala duruyor. Bakın.
Yemekhanede tuvalet. <laughs> Çok saçma biliyorum. Böyle. Şimdi üst kata çıkalım. Üst kata hapishane yapmıştım. Ay bir dakika. Ha, tamam. Burası. Bakalım. Geçemiyorum. Geçemiyorum kendi hapishaneme. Arkadaşlar ben içindeki şeyleri ha, hatırlamıyorum bir dakika. Burayı şuraya da bakayım bir hatırlayayım. Burayı daha hafif suç işleyenler için yapmıştım. Buraya da daha ağır böyle kötü suçlar işleyenler için yapmıştım diye hatırlıyorum. <laughs> Hangi kafayla yaptığımı ben de bilmiyorum. Şimdi bu evimiz de bitti gördüğünüz gibi. Zaten o kadar büyük bir ev değil. Sıradaki evimiz hatırlamıyorum, bakıyorum. Ne var? Aa, ben bunu bir dönem çok kullanıyordum. Pastane evim. Girelim. Bakalım. Burada. Bunlar zaten orijinalde de vardı. Ee, şuraya böyle e, çok güzel posterler yapıştırmışım. Burası yemek yapma yeri. Buraları ben yerleştirmedim. Kendiliğinden vardı. Şu masa sandalyelerde sadece şu podyum gibi şeyi ben koymuştum. Aşçı kıyafet falan var. Üst kata çıkalım. Üst katta ne vardı? Bakıyorum. Burada koltuklarımız var. Oturma yerimiz. Oyun makinelerimiz. Buradan bir şeyler çıkmış. Evet, bir parti odası daha. Notalarımız var böyle. Çok güzel. Ee, böyle burası da. Bakalım. Burası da tuvalet. Burası erkekler tuvaleti. Şuraya geçince de kızlar tuvaleti var. Geçiyorum. Tamam. Şurası da... Aa, ben buraya hayvan şeyleri koydum diye hatırlıyorum ama kaldırmışım galiba. Evet. Şöyle. Çöp kutusu koymuşum. Bakalım. Um, şuraya mı koymuştum ya? Şuraya çay makinesi. Evet. Burada hayvan mamaları, suları var. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi sıradaki eve gidiyorum. Bakalım.
Ne? Ben bu evi göstermeyeceğim çünkü yani hiçbir şey dekore etmedim. Hiçbir şey yapmadım. Şu evi göstereyim mi? Tam göstereyim. Çok küçük bir şey ama zaten bu herkeste vardır. P K X'de oynayan herkeste. Şöyle yapmışım. Çok saçma olmuş. Gördünüz mü bu kadar? Koltuk. Sonra tuvalet. Tuvaleti buraya koymuşum. Lavaboyu böyle koymuşum. Tepe taklak. <laughs> Sonra masa koymuşum. Bu kadar. Bakalım. Sıradaki ev. Aa, podyum evi. Bunu geçen güncellemede, gökkuşağı güncellemesinde aldım. Bakalım. Ee, buraya girişe bir kafeterya gibi bir şey yaptım. Pamuk şeker falan koydum. Şu odadan başlayalım. Bakın. Böyle bunları ben koymadım. Oturuyorsunuz. Böyle şey alabiliyorsunuz. Ben bunu niye buraya koymuşum ya? Yanlışlıkla koydum galiba. Böyle oturuyorsunuz, puan falan veriyorsunuz. Çok beğendiyseniz bunu. Yani güzel diyorsunuz bunu. Beğenmediyseniz bunu. Nefret ettiyseniz bunu <laughs> koyuyorsunuz. Jüri koltukları. Evet, bu da podyum. Çıkamıyorum. Ha, çıktım. Böyle. Aa, bakın şurada resmim gözüküyor. Şuralarda. Hadi şarkı söyleyelim. Söylemeyelim. <laughs> Evet. Ben şurayı kapattım. Normalde burada bir kapı vardı. Buraya gizli bölme gibi bir şey yaptım. Gösteririm birazdan. Koltuklar koydum. Buraya tuvalet yaptım. Açıl ya. Şu kapılar beni sinir ediyor. Şöyle bir şey yaptım. Açıl. Allah Allah. Evet, şuraya dans kursu gibi bir yer yaptım. Çok saçma biliyorum. Yine her yere koymuşum bundan bu arada. Çoğu evimde var. Şimdi çıkalım. Üst kata da bakacağız. Üst kata bakalım hatta ilk. Bakalım. Boş biraz. Bakın şöyle aynalar, makyaj aynaları. Burada hazırlanıyorsunuz. A-, sonra aşağı inip podyuma çıkıyorsunuz. Böyle aynalar, koltuklar, koy, <laughs> koltuklar. Abileri geldi evime. Ay korktum var ya. Sonra böyle kıyafet giyinme yerleri, yani askılar, yine ayna ve kabin. Atlayalım. Düşünsenize orada giyiniyorsunuz. Ee, sonra buraya atlıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar shorts videolarımın çoğusunu sildim. Yani üç tane var galiba. Ee, onlar da yani sevdiğim videolarım. Geri niye çıkıyorum ben? Size gizli bölmemi gösterecektim.
Evet, nerede? Nerede? Şuralarda bir yerdeydi. Bir dakika. Girdim. Aa, girdim. Evet. Dışarıdan görünmüyor ama içeriden görünüyor. Bilgisayarlar falan koymuşum. Burası yönetim odası gibi bir şey. Kameralardan ka- <laughs> kameralara bakıyorsunuz. Ben bugün ne oluyor bana? Sesim değişip duruyor. Böyle giderse videom çok uzayacak. O yüzden hızlı olmaya çalışıyorum. Evet. Bakalım. Bu ne? Bu evim. Bu evim yarım yamalak. Hiçbir türlü bitiremedim. Bir odasını yaptım sadece. Onu bile tam yapamadım. Mutfak. Evet. Şu şuraya koltuk falan koyacaktım. Koymadım. Zamanım olmuyor o kadar fazla düzenlemeye. Şöyle mutfak malzemeleri gördüğünüz gibi hemen gösterip geçeceğim. Çünkü öbür türlü videom çok uzar. Buraları öyle boyadım. Ama düzenlemedim yani. Vaktim o kadar olmuyor. Zaten sınavlar falan var. Um, o yüzden yani yarım bırakmışım kısaca. Sesime çok sesim çok garip geldiğini farkındayım. Evet, benim en özen gösterdiğim evim. En sevdiğim ayrıca şato evim. Ben bunu almak için çok e, bir videomda ilk yani geçen <laughs> ilk videomda işte Musab abiyle video çekmiştik. Dediğim gibi o da evlerimi gösteriyorum da. İşte Musab abiyle beraber bayağı bir altın biriktirmiştik. dört yüz bin. Çok, bu evi çok zorluklarla aldık. Ee, böyle. Evet, şimdi şöyle podyum gibi bir yer yaptım. İlk alt katı göstermek istiyorum. Şurada benim odam var. Açıl kapı. Kendimin odası. Böyle yeni gelen mobilyalardan koydum. Şöyle bakın. Bu şekilde. Şimdi şurayı gösteriyorum. Böyle yemek odası yaptım. Burada yemek yiyorsunuz. Mutfak başka yerde, göstereyim onu da. O da alt katta zaten. Hemen şuraya arasına bir tavşanlı koltuk koydum. Bu arada korku videoları isterseniz falan gelebilir tabii ki. Yani başka oyun videoları da gelebilir. Sadece P K X D'den gitmeyi düşünmüyorum ama çoğunlukla P K X D'den gideceğim. Burası mutfağım arkadaşlar. Böyle. Şimdi yine parti odası yaptım. Ben bu parti odalarını çok seviyorum herhalde. Gördüğünüz gibi dımtıs dımtıs. <laughs> Evet, gelmişken de yeter. Evet, bakalım. E, şimdi üst kata çıkalım. Ben zaten çoğunlukla bu evi kullanıyorum. Buraya bir tane fotoğrafımı koydum.
Buna peri masalı güncellemesini de yapmıştım. Sonra buraya pencere falan koymuşum. Böyle şeyler koymuşum. Sonra şuraya bakalım. Tuvalet yapmıştım. Çok küçük bir oda ama yaptım işte tuvalet. Böyle. Buraya bir dakika. Buraya oturma odası yaptım. Bir sürü koltuk koydum. Televizyon koydum. Üst kata bakalım. Ne yapmışım bakayım. Aa. Hayvan odası. Pet odası yapmışım. Böyle evcil hayvanlar için yataklar ve duşlar ve kaplar. <laughs> Bir de çadır koymuşum şirinlik olsun diye. Bir de bundan koymuşum. Tamam. Yeterli. Sesim bu arada neden böyle çıkıyor ben de bilmiyorum. Şu sıralar sesim çok değişiyor. Yani tam neyse. Buraya çoğu misafirin seveceği türden yani misafir odası yaptım. Böyle yatak koydum. Kitaplık falan koydum. Şuraya bir sandık koydum. Meyve çıkıyor. Meyvenin içinden de böyle hayvana dönüşüyorsunuz. Mesela papağan oldum. Bilgisayar koydum. Oyun makinesi koydum. Her misafir sever. O yüzden. Neyse şuraya bakalım. Son yerimiz. Aa, bir dakika. Şuraya. Şuraya da değiş, değişmek için bir şey koydum. Ne bu? Evet, ne oldum? Ağaç gibi bir şey oldum. Evet. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Ah! E, burayı oyun parkı yaptım. Şuraya ağaç koydum. Böyle havuz koydum. Trambolin. Kaydırak. Kaydıraktan kayalım. Salıncak. E, ve böyle çok güzel bir tane trambolin koydum. Evet, bu evimizin de sonuna geldik. Buradan da çıkalım. Evet, yine birileri geliyor. Şimdi mecburen atılacaklar. Şu evimize geçelim. Bu evimizde hastane yaptım. Bakın. Böyle kayıt falan yapıyorsunuz burada. Rapor falan alıyorsunuz hasta olursanız okula gitmemek için. <laughs> Şurası ne yapmışım? Hayvan bakım odası yapmışım. Gördüğünüz gibi. Burayı hasta odası yapmışım. Hastalar tedavi ediliyor. Burayı da böyle bir yer yapmışım. Ben de bilmiyorum. Uyumak için galiba. Dolap falan koymuşum. Böyle. Evet. Bakalım. Hı, tamam. Evet. Bakalım sıradaki evimiz ne? Bu. Evet. Buna girelim.
Container mıydı galiba? Girişe çadır koy- koymuşum. Böyle mutfak yapmışım. Bir sürü malzemeler koymuşum. Buraya böyle bir şeyler yapmışım. Oturma yeri. Hayvanlar için yerler. Burayı siyah bir yer yapmışım. Bakın. Burası siyah bir oda. Renk sevmeyenler için. Ben şey, arkadaşım Serra'yla e, ben Wednesday oluyordum. O Enid oluyordu. Oyun oynuyorduk böyle. Onun için yapmıştım. Böyle banyo Wednesday'in. Tabii renkler var çünkü tamamen siyah şeyler, eşyalar bulmam imkansız. E, şuraya da par- şey oyun odası, oyun turnuvası odası yapmışım. Çok saçma biliyorum. Güzel de olmamış zaten. Yeni fark ediyorum. Buraya da koltuklar falan koymuşum. Şimdi çıkalım. Şuralara da bakalım. Bu arada evlerimi e, unutmuşum. Trambolin koymuşum buraya. Evlerimi unutmuşum çünkü bayağıdır gezmiyorum. Mesela ben bu evi çıkarmayalı rahat dört aydan fazla olmuştur. Böyle. Şimdi şuraya. Ay bu da zıplatıyor sürekli. Buraya da banyo. Normal bir klasik banyo. Tam burası da bitti. Buradan da çıkıyorum. Bu arada Ramazan'dayız. Hepinizin e, Ramazan'ı mübarek olsun. Ay ben bu evimi çok kullanıyordum. Bu arada son evimiz. Ben bu evi çok kullanıyordum ya. Sürekli. <laughs> Sürekli giriyorlar. Ben bu evimi acayip derecede kullanıyordum. Örümcek evim. Çok da severek kullanıyordum. Çok sevdiğim bir evimdi. Eskiden. Eskidi burası da. <laughs> Evet. Şöyle bir şeyler yapmışım. Oturma yeri yapmışım. Ee, bakayım. Ne yapmışım? Sandıklar koymuşum. Ee, böyle koltuk koymuşum. Ne ara yaptım ben bunları? Bu koltukları falan koydum. Gerçekten hatırlamıyorum. Yine burada dolaplar koymuşum. Şuraya mutfak yapmışım. Mutfak malzemeleri, masa, sandalye. Klasik. Şuraya şey yapmışım. Misafir odası. Yine biz Serra'yla falan oyun oynuyorduk. Böyle evcilik gibi bir şeyler oynuyorduk işte. Sonra e, böyle banyo, misafir banyosu. Evet. Şimdi üst kata çıkıyorum.
Burası e, oturma odası. Salon. Bir sürü saçma sapan koltuklar, süslemeler. E, şuralara televizyon koymuştum. Ne ara kaldırmışım ben onları? He, şuraya koyduğum için tamam anladım. Şöyle bir sürü sandalye koymuşum. Sonra e, böyle bitki odası yapmışım. Bitki odası. Böyle bir sürü bitki koymuşum. Sonra yok. <laughs> Şimdi gidelim. Buraya hayvan malzemelerimi koymuştum. Bu sonra yine parti odası. Her yerde parti odası gördüğünüz gibi. Bütün neredeyse bütün evlerimin hepsinde var. Böyle teknoloji odası, teknolojik malzeme. Ben buraya bilgisayar koymuştum, kaldırmışım. Sonra çıkalım. Ne yapmışım? Um, şu ay ne çıkmış burada? Kuyruğu çıkmış. Burayı benim oda, burası benim odamdı. Ne yapmışım? Böyle yatak falan koymuşum. Ee, bunun adı neydi ya? Ha, ayna. Ayna koymuşum, makyaj aynası. Çalışma masası. Sonra kuyruğu gözüken unicorn. Ayıcık bir tane. Bir tane daha ayıcık. Sonra kendim yaptığım giyinme odası. İçine de gördüğünüz gibi ayna. Bir de bir sürü askılık gibi bir şey koymuşum. Kıyafet yerleri. Şimdi şuraya gidelim. Burası um, adı neydi? Banyo. Ne oluyor bugün bana ya? Evet. Burası da böyle. Evet, evlerimin sonuna geldim galiba. Tekrar bir ev, göstermediğim evim var mı diye bakacağım. Zaten kaka şeklindeki eve hiçbir şey yapmadım. Dış, dış rengini değiştirdim. Bunu bakalım. Gösterdim. Gösterdim, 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 göstermedim ama olsun. Gösterdim. Bunu da gösterdim, bunu da gösterdim, bunu da gösterdim. Bunu da, bunu da ve bunu da. Tamamdır. Şu kalsın. Evet. <clears throat> Arkadaşlar, ilk videomun sonuna geldim. İzleyen herkese gerçekten sonsuz teşekkür ederim. Artık her gün video atacağım. Umarım tanınırım. Yani tanınmayı gerçekten çok istiyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, videolarıma like atarsanız da çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.